Merhaba değerli dostlar. Bugüne çok güzel bir eser yapacağız. Dağlar Oy Dağlar adlı eser yapmaya çalışacağız. Bir çalıyorum, çaldıktan sonra hep beraber çalmaya çalışalım. Bu değerli dostlar, eserimiz bu. Bunu daha önceden çalmıştım, zaten videosunu atmıştım, sadece çalmak amaçlı. Şimdi de solfejini yapacağımızı söylemiştik. Solfejini yapıyoruz arkadaşlar. Buradan başlıyor arkadaşlar. Yani mi'den başlayacak ama vuruşlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor değerli dostlar. Burada mi, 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 re, re, do. Evet, başlıyor. Mi, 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 re, re, do. Hepsi üst alt üst alt geliyor. Mi, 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 re, re, do. Mi, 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 re. Burada üst üst alt var sonunda. Mi, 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 re, re, do. Mi, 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 re. Yani orası mi, mi, re, üst, üst, alt. Bunlar mutlaka böyle gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha güzel çalabilmeniz için. Tekrar ediyorum, sonra devam edeceğiz. Mi, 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 re, re, do, mi, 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 re. Sonraki bölüm re, mi, re, re, do, si. Burayı çok güzel yapmanız lazım arkadaşlar. Sonra teknik geliyor çünkü. Mi, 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 re, re, do, mi, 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 re, re, mi, re, re, do, si. Yani burayı re, mi, re, re, do, si, re, mi, re, re, do, si, re, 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 Sonra bu gelecek. Re, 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 re. Takma var. Re, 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 re. Üst, alt, üst, alt, alt takma oluyor yani. Re, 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 re. Re, mi, re, re, do, si, re, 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 re. Re, mi, re, re, do, si, re, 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 re. Arkadaşlar burada re bilmeyenler için söylüyorum. Burada la'yı tutuyorsunuz arkadaşlar. La notası. Biliyorsunuz la notasını. La notasını tuttuğunuzda orta teller komple boş bıraktığınızda komple boş bıraktığınızda alt tel üst tel boş bıraktığınızda re sesi elde etmiş oluyorsunuz. Re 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 re. Re mi re re do si re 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 re. Buraya kadar birleştiriyorum arkadaşlar. Mi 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 re re do mi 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 re re mi re re do si re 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 re. Devam ediyoruz. Re mi do do si si la. Re mi do do si si la. Burada iki tane do üstten var arkadaşlar. Re mi do re mi do do si si la. Re mi do do si si la. La sol. Peşine bu gelecek. Re mi do do si si la la sol. Sol orta boş tel. Re mi do do si si la la sol si do re. Bir daha yapıyorum. Re mi do do si si la la sol si do re. Do la do si la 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 la. Burada do la do, yani do la do geri geliyor. Do la do si üstten la üstten la la oluyor. Do la do si la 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 la. Burada eserimiz bitiyor arkadaşlar. Yani ilk çaldığımız bölüm burada bitmiş oluyor. Bir tekrar daha çalıyor. Notalarıyla beraber arkadaşlar iki tekrarını çalmaya çalışacağım. Sonra şan bölümüne de girelim. Mi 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 re re do mi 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 re re mi re re do si re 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 mi do do si si la la sol si do re do la do si la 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 la. Bir daha mi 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 re re do mi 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 re re mi re re do si re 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 mi do do si si la la sol si do re do la do si la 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 la.
Burada bitiyor arkadaşlar. Sonra şan bölümüne geçiyor arkadaşlar. Bu şan bölümünde de arkadaşlar bir çarpmamız var. Re, sol, yani re vuruyoruz, sol çarpıyoruz arkadaşlar. Sol alt tel. Re, sol, sol, yani dikkat edin, sol sesi çarpma olacak. Re, sol, sol sonra geliyor. Yani vuruş üstten vurduk, çarptık. Sonraki solü sonra vurduk. Bunun tabi burada çok şekli de var arkadaşlar. En güzeli bu. Re, sol, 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 sol. Sonra üst üst alt. Re, sol, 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 sol. Yani üst yaptık, çarpma yaptık, alt yaptık. Sonra üst, üst alt. Re, sol, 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 sol. Sonra tekrar sol, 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 fa, mi. Sol, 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 fa, mi. Sol üst, sol alt. Sonra sole üstten, fa'ya üstten, mi alttan. Sol, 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 fa, mi. Birleştiriyoruz. Re, sol, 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 fa, mi. Bunları çok iyi çalışın arkadaşlar. Bunlar çok önemli mızraplar. Re, sol, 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 fa, mi. Devam ediyoruz. Mi, sol, fa, fa. Burada da bir çarpma var. İşte arkadaşlar bağlamayı güzel çalmak istiyorsanız bu çarpmalar çok önemli. En çok bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Orada bir vuruş vursanız da oluyor. Ama bu çarpmaları vurduğunuzda saz çalmanız çok değişik oluyor. Re, sol, fa, fa. Evet. Yani mi vurdu, pardon. Mi vuruyoruz. Solü çarpıyoruz. Sonra mi, sol, fa, fa. Sonra bir süsleme yapıyoruz. Fa diyez üçe. Mi, sol, fa, fa. Mi vurduk. Solü çarptık arkadaşlar. Fa'ya vurduk. Süsleme yaptık. Mi, sol, fa, fa. Fa, fa, sol, mi, mi. Sonra geliyor. Fa, fa, sol, mi, mi. Bunların hepsi üst alt. Birleştiriyorum burada. Re, sol, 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 fa, mi, fa, sol, fa, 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 sol, mi, mi. Bir de devam ediyorum arkadaşlar. Re, sol, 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 fa, mi, mi, sol, fa, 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 sol, mi, mi. Burası da bu kadar. Sonra tekrar sol, mi, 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 re. Bunları birleşik bir şekilde yapıyorum ki arkadaşlar ritmi tutturabilirsiniz. Yoksa ritmi çok zordur. Bunlar çok önemli. Yani sol, mi, üst alt. Burada bu sefer vuruş yok. Sol, mi, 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 re. Dikkat edin, en son üst, üst alt var. Sol, mi, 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 re.
Re, sol, mi, mi. Yine re, sol, mi. Bu çarpma. Re, sol, mi, mi. Sonra geliyor. Yani sol, mi, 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 re, re, sol, mi, mi, re, re, si, do, re, mi. Burada arkadaşlar re, re, si, do, re, mi olacak peşine. Buraya kadar bir birle, birleştireyim. Re, sol, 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 fa, mi, fa, sol, fa, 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 sol, mi, mi, sol, mi, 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 re, re, sol, mi, mi, re, re, si, do, re, mi. Bu bölüm de bu kadar arkadaşlar. Sonra mi, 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 re, re, mi, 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 re, re, üst, alt, üst, alt, alt, mi, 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 re, re. Hepsi üst, alt, üst, alt arkadaşlar. Mi, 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 re, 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 si, do, do, mi, re, re. Burada da arkadaşlar mi, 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 re, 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 si, do, do, mi, re, re. Buna çok dikkat edin bir de. Mi, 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 re, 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 si, do, do, mi, re, re. Sonra re, re, do, re, re, si, la. Re, re, do, re, re, si, la. Sonra re, mi, mi, do, do. Peşine geliyor. Re, re, do, re, re, si, la. Re, mi, mi, do, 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 re, si, si, do, re, si, do. Re, mi, mi, do, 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 re, si, si, do, re, si, do, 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 re, re, si, la. Sonra re, mi, do, re, re, si, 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 do, la, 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 do, la, la. Arkadaşlar buradan tekrar, yani şuradan bir geleyim arkadaşlar. Biraz sanki e, karıştırabilirsiniz burada. Re, sol, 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 fa, mi, fa, sol, fa, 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 sol, mi, mi, sol, mi, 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 re, re, sol, mi, mi, re, re, si, do, re, mi, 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 re, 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 si, do, do, mi, re, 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 do, re, re, si, la. Buraya kadar gelmiştik. Re, mi, mi, do, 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 re, si, si, do, re, si, do, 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 re, re, si, la. Do, re, re, si, si. Sonra geliyor. Do, re, re, si, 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 do, la, la. Do, re, re, si, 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 do, la, la. La, do, si, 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 do, la, la. Sonra sol, do, do, re, si, si. Burada bir teknik var arkadaşlar. Ya bu türkünün içinde yok. Bunları biz katıyoruz. Sol vuruyoruz. Orta tele boş. Sol, do, do, re, si, si. Sol, do, do, re, si, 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 do, la, la, si, do, la, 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 fa, sol, la, la, la. Yani türkü bu kadar arkadaşlar. Ee, dikkatli bir şekilde arkadaşlar videoyu şey yapabilirsiniz. Böyle dikkatli bir şekilde videoyu sararak da yapabilirsiniz. Şimdi notalarını baştan komple eseri yavaş bir şekilde çalıp bütün notalarını düzenli bir şekilde okuyup şan bölümüyle beraber yavaş bir şekilde çalıyorum arkadaşlar. Mi, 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 re, re, do, mi, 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 re, re, mi, re, re, do, si, re, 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 mi, do, do, si, si, la, la, sol, si, do, re, do, la, do, si, la, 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 mi, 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 re, re, do, mi, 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 re, re, mi, re, re, do, si, re, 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 mi, do, do, si, si, la, la, sol, si, do, re, do, la, do, si, la, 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 re, sol, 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 fa, mi, fa, sol, fa, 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 sol, mi, mi, sol, mi, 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 re, re, sol, mi, mi, re, re, si, do, re, mi, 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 re, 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 si, do, do, mi, re, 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 do, re, re, si, la, re, mi, mi, do, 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 re, si, si, do, re, si, do, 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 re, re, si, la, do, re, re, si, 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 do, la, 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 do, si, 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 do, la, la, sol, do, do, re, si, si, do, si, do, la, la, si, do, la, la, fa, sol, la, fa, sol, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la. Burada bitiyor arkadaşlar. Türkü tekrar başa dönüyorum.
Eser bu arkadaşlar. Ee, bu kadardı. Dikkatli bir şekilde arkadaşlar, yavaş bir şekilde dinlerseniz bence daha güzel şey yapacak yapacaksınız. Ee, önemli olan biraz da kulağınızı geliştirmek. Sesleri dinleyerek de biraz yapabilmeniz. Zaten notayı çok iyi biliyorsun. O robotlaşmadır arkadaşlar. Dinlediğiniz gibi ben hemen tak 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 çalayım. O önemli değil. Önemli olan kulaktan da biraz böyle dinleyip. Mesela burada mi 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 re mi re mi do re mi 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 re. Bunu kulaktan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yavaş bir şekilde de gösteriyorum size. Burada arkadaşlar mi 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 re mi re mi do. Yani burada mi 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 re mi re mi çarpma. Mi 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 re mi re mi. Sonra do geliyor yani sadece. Mi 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 re mi re mi do. Mi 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 re mi re mi do re mi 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 re olacak. Sonrası aynı. Re mi re re do si re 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 re. Yani mi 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 re mi re mi do re mi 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 re re mi re re do si re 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 re. Burada arkadaşlar mesela yani burada yani burada mesela S S sol S S. Bunları yani la olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar e, türkümüz de bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Yavaş bir şekilde, dikkatli bir şekilde dinlerseniz çalacağınıza eminim arkadaşlar. Ufak tefek sorunlar oldu ortalarda sanki böyle. Tekrar tekrar şan bölümünden bir daha çalmış oldum. E, kolay gelsin arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.